Sevgili Ayşegül Hümeyra, Arapça kökenli olan isminiz Ayşegül, rahat ve huzur içinde yaşayan gül gibi güzel anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Adınız sizi çok idealist, duyarlı ve ilham verici kılıyor. Bu nitelikleriniz müzik, sanat veya diğer yaratıcı ifadelerle doğru bir şekilde yönlendirilmezse kıskançlık duyguları oluşabilir ve size yakın olanları sahiplenirsiniz. Duygularınız o kadar güçlüdür ki, ki hayatınızı belirli bireyler etrafında inşa etmek ve yaşamın daha derin gerçeklerini aramak yerine kişisel sevgiye sarılmaya meyillisiniz. Bundan dolayı sevdiğiniz şeyleri ve ideallerinizi yok edebilirsiniz. Cömert, dost canlısı ve sempatik doğanız nedeniyle insanları kendinize çekiyorsunuz. Hayatınızda sistem ve düzenden yoksunsunuz. Biri sizi yardım için çağır, çağırdığında çoğu zaman kendi görevlerinizi bırakırsınız. İlham aldığınızda ve mutlu olduğunuzda hayat çok harika görünür. Bazen sanki herkesin size karşı olduğunu düşünüp depresif ve mutsuz olabilirsiniz. İsminiz sinir krizleri veya sinir sistemiyle ilgili rahatsızlıklar yaratabilir. Arapça kökenli olan isminiz Hümeyra, beyaz tenli kadın ve kızıllık, pembelik anlamına gelmektedir. Yetenekli ve güçlü bir yapınız var. İşkolik ve başarı odaklısınız. İlk bakışta ne kadar sağlam karaktere sahip olduğunuz anlaşılır. Para kazanmak, servet sahibi olmak en büyük arzunuzdur. Daima önde olmayı istersiniz. Zaten disiplinli olan yapınız sizi zirveye kolayca taşır. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. İsminiz size başkalarına yardım etme arzusu ile idealist bir doğa veriyor. Genellikle bir ihtiyaç gördüğünüzde ilk harekete geçen kişi olursunuz. Etkilenebilir ve anlayışlı olduğunuz için başkalarının sorunlarını çok keskin bir şekilde hissedersiniz. Derin duygu ve düşüncelerinizi incelik ve diplomasi ile ifade etmenizi tuhaf kılar. Samimi, açık sözlü konuşma tarzınız bazen başkaları tarafından yanlış anlaşılabilir. Biraz bencil olduğunuz için başkalarından nadiren tavsiye alır, kendi deneyimlerinizle, deneyimlerinizle öğrenirsiniz. Hassassınız ve çok kolay incinirsiniz.
Çabalarınız için övgü ve takdir bekliyorsunuz ancak diğerleri sizi anlamakta zorlanıyor. Monotonluktan ve sistemden hoşlanmazsınız. İç dekorasyonda, müzikte, sanatta, el işlerinde veya çok yönlülük ve beceri gerektiren diğer işlerde özgün olmaktan zevk alırsınız. Mükemmelliyetçisiniz ancak çabalarınızın sonuçları genellikle yüksek beklentilerinizin altında kalabilir. Liderlik pozisyonu size hitap eder çünkü yönetilmek yerine başkalarını yönetmekten zevk alırsınız. Duygularınız güçlüdür ve durumlara göre yoğun tepki verebilirsiniz. Hassas sinir sisteminiz nedeniyle aşırı stres ve aşırı yorgunluk sinir bozukluklarına, nöbetlere, bayılmaya veya baş dönmesine neden olabilir. Ayrıca baş ağrısı, zayıf gözler veya boğaz problemleri gibi baş gerginlikleri yaşayabilirsiniz. İsimlerinizin ortak özellikleri. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işığınız çok, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz.
Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Arzu ve isteklerinizde sürekli değişim yaşıyorsunuz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleri taşıyorsunuz. Kaybolan özelliklerinizde unutkanlık, sabırsızlık, münakaşa ve gururlu olma halleri görülebilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isim analizci at gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.